Baraj hattına yeni gelen kesicileri hatta götürelim, tamam mı?
Tamam.
Pardon arkadaşlar. Efendim?
Hüseyin merhaba, benim Günay.
Nasılsın Günay?
İyiyim. Ali bana geliyor bu akşam. Sana da haber vereyim dedim. Bir uğrar mısın? Özledik seni.
Ya biraz işim var. Ne kadar sürer bilmiyorum.
İstersen biz sana geliriz.
Hayır hayır. İşim bitince ben ararım sizi. Hem benim de doktora soracaklarım var.
Tamam. Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ali gelmediği için kendimi suçlu hissediyorum. Yani sanki onun adını seni buraya çekmek için kullanmışım gibi. İnan ki acil hastası çıkmış.
Günay lütfen.
Ama ilk zamanlar yaptım. Ona hiç haber vermediğim halde sırf sen gelesin diye Ali'yi çağırdım dedim.
Aa kızlar Suna düştü. Suna! Suna! Kız Suna! Suna! Kız ne oldu sana? Kız gel getirin kız. Ay dur getir getir getir. Kız Suna! Kız kendine gel. Kız ne oldu sana? Kız uyan. Getir. Hani suyu getirin nerede? Suna! Kız kendine gel. Suna! Ne oldu buna? Suna! Dök dök. Kendine gel Suna. Bir şey yapın. Yardım edin. Suna! Suna! Suna kendine gel. Açıyor gözlerini. Açtı açtı. Ha iyi. Ne oldu kız Suna? İyi misin Suna?
Kız kalkma diyorum sana.
Kız dur.
İki dinlenseydin.
Bak dur gene başın dönecek, düşeceksin. Tövbe tövbe.
Nereye gidiyor şimdi bu?
Bak kız düşecek gene.
Hemşire hanım bir tansiyonuna bakıverin.
Peki efendim. Uzatın kolunuzu.
Efendim?
Sana bir şey danışmam lazım doktor. Çok önemli.
Tamam, şimdi mi? Akşam konuşuruz.
Bir dakika, bir dakika. Bana şu kadarını söyle. Buralarda kürtaj mümkün mü?
Ya bu işi bana yaptırmayı düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Senden başkası var mı doktor?
Kaç haftalık?
Tamam. Ben akşama uğrarım.
Kız! Kız Suna! Paydosa bir saat kaldı. Bekle de yemeği hak et kız.
İşte öğretmenin evi. Ya buradaysa? Hayır, burada olamaz. İmkansız. Hem neden burada olsun ki? Ya buradaysa? Çalamam. Buradaysa ne diyeceğim? Ben aradan çıkarım diyemem ki.
Bırak artık, bir zarar vereceksin.
Anne.
Zaten yakında saklayamayacaksın.
Anne, sen biliyor muydun?
Kimden?
Söylemem. Söyleyemem.
Utanılacak birinden mi?
Yok.
Yenge? Ne oldu karnına? Yenge? Yoksa... <gasps>
Saklayacaksın Nurgül. Bu sırrı benim için saklayacaksın. Ben açık edene kadar.
Tamam. Söz. Elbette saklayacağım. Hepimizin başını yakar bu. Kızlarım birkaç güne gelin gidiyor. Yas giysisi mi giyeceğim? Ama önce bir her şeyi anlatın bakalım. Neyi saklayacağım?
Bu gördüğünden başka tek kelime çıkmayacak ağzından. İster sakla ister git bağır herkese.
Tamam, tamam. Sırrım bende. Zaten ne gördüm ki? Hiç. Gidip akşam yemeği için hazırlıklara başlayayım.
Suna? Sen hepimizi mahvedeceksin. Canımızı yakacaksın. Canımızı yakacaksın. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.